Hayır Günçiçek, yeminle doğru.
Demek ki benim kim olduğumu o Müge Salah Ferit'ten değil Dilkopat'tan öğrenmiş.
Aynen öyle işte. Hatta Dilkopat kızı bugün okula çağırdı. Yani gel de zaferini beraber kutlayalım diye.
Ay ne yapacağım ben ya?
Ay Günçiçek sen de bir acayipsin ha. Yani iyi haber veriyoruz, güzel haber veriyoruz, yine karalar bağlıyorsun.
Canım haber güzel olmasına güzel de ben dünden beri Ferit'e trip atıyorum. Söylemediğimi bırakmadım çocuğa. Şimdi nasıl affettireceğim kendimi?
<laughs> Onun çeşitli yolları var ama burada anlatmayayım istersen.
Salça saçmalama ya.
Tamam tamam şaka yaptım. Bak şimdi heyecan yapacak, panik yapacak bir durum yok. Çünkü çocuk sana zaten deliler gibi aşık. Sen durumu söyleyince o seni zaten affedecek. Şimdi önemli olan o Müge salağına nasıl ders vereceğimizi onu düşünelim. Bak, bak istersen okulun girişinde böyle bekleyelim. Kız gelince böyle ağzını yüzünü kıralım, oraya yığalım böyle. Güzel olsun.
Gerek yok. Ben o salağı nasıl mort edeceğimi biliyorum. Ama önce gidip kendimi affettirmem lazım. İnşallah benim yaptığımı yapmaz da dinler beni.
<laughs> Tamam canım tamam. Hadi sen git, sonra da bana anlat ama tamam mı? Merak ederim. Heh. Bir de benim radarlarım açık diye bana böyle kızarlar ya. Benim radarlarım sayesinde bir ilişki kurtuldu be. Aha. Önceki Serhat değil mi oğlum o? Hani ölmüştü? Lan sen ölmüştün. Allah Allah. Karabiber, iki kendi sana bomba haberlerim var.
Ya galiba benim sana bomba bir haberim var bu sefer.
Hadi ya, o zaman ilk önce sen anlat. Çünkü ben kendi bomba haberimi biliyorum ama seninkini bilmiyorum. Hadi anlat.
Tamam. Kimseye söylemeyeceksin ama.
Ee, o zaman ne zevki kaldı ki? Kızım niye insanı heveslendiriyorsun bomba haberim var diye?
Çünkü haber bomba.
O zaman söyleyeyim birkaç kişiye. Ben bomba imha etmeyeyim. Kendi şimdi bombayı patlatacağım.
Tamam vazgeçtim söylemekten.
Tamam, tamam. Tamam Karabiber, kimseye söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Söz mü?
Tamam söz. Haber kaynaklarım kurusun ki.
Tamam. Hiç kimseye. Özellikle de Trafo'ya söylemeyeceksin.
Aha trafo. Haber gittikçe ilginçleşiyor. Hadi anlat.
Tamam. Şimdi sen bana diyordun ya hani Trafo senden hoşlanıyormuş falan filan diye.
İyi de ben bir taraflarımdan kendi kendime uydurmuyorum ki. Trafo kendi geldi söyledi bana. Ben kardeşim olarak görüyorum. Son zamanlarda farklı duygular hissetmeye başladım dedi. Hatta sen dedin, sokakta seni görmüş durup dururken böyle yanaklarından öpmüş falan.
Tamam ona bir şey demiyorum zaten.
E ne oldu?
Ya şimdi sen bana söylediğinden beri ben düşünüyorum tamam mı? Yani ben Trafo'yu yıllarca böyle kardeşim gibi görüyordum. Hani kankam gibi. Ama hani...
Ama ne?
Ama ne bileyim yani ya aslına bakarsan Trafo iyi çocuk. Böyle iyi, iyi kalpli. Sonra kafalarımız da uyuşuyor. Yani yakışıklı da çocuk.
Sevil yoksa sen?
Ya galiba ben Trafo'dan hoşlanıyorum.
Allah'ım sana şükürler olsun, ben bunu bize ben trafoyu anlatacağım.
Ya kızım dur, manyak mısın sen? Ben sana demedim mi kimseye söyleme diye?
Ama bu çok saçma. Yani sen ona aşıksın, o sana aşık. Ben gidip trafoyu söyleyeyim de siz çıkın.
Ya dur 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 dur. Olmaz öyle apar topar olmaz. Hem erkek önce gelip o söylesin.
Tamam işte ben gidip söyleyeyim, o da gelsin sana söylesin.
Ya kızım dur, manyak mısın ya? Bak sakın.
Ya ne olacak şimdi?
Ya hiçbir şey olmayacak.
Bırak bırak böyle akışına bırakalım ya. Hem olacağı varsa zaten olur.
Ee, o zaman bak şöyle yap sen de. E, duygularını belli edecek ipuçları ver çocuğa. Mesela git şu an trafoyu öp.
Yuh.
O zaman şimdi böyle trafoya senin duygularını ifade eden bir aşk mektubu yazalım, tamam mı? Ben gidip kağıt kalem alıp geliyorum.
Ya dur dur. Bak sakın öldürürüm seni bak. Ya içimde kalmasın diye anlattım. Pişman etme adamı.
Ama benim içimde kalacak şimdi, yazık değil mi?
Beni ilgilendirmez. Söz verdin.
<laughs> Tamam ya tamam. <laughs> Ama yine de var ya çok sevindim ha. Gel bir sarılayım. Ay düğününüzde ne giysem lan acaba?
Çüş ne düğünü be?
Ha. Şey e, lise bittikten sonra yapalım diyorsunuz.
Ya kızım biz bir şey demiyoruz. Hem çok erken yani o işler için. Tamam lise bittiğinde önce bir söz yaparız. Üniversiteye geçince de düğünü... Ama ben de havaya girdim ha.
Gir anacığım gir. Sen hayatının aşkını bulmuşsun. Sen girmeyeceksin de ben mi gireceğim yani? Ay çok yakışacaksınız ya. Böyle kafanızı bozan biri oldum da böyle sağlı sollu dalarsınız karı koca. <laughs> Anam anam. Bebeğim bebeğim. Oo, oo.
Ay babacığım vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ne demek kızım, sen istersin de ben gelmez miyim? Yalnız dörtte çok önemli bir randevum var. İnşallah biter o zamana kadar.
Biter biter merak etme. Baba o zaman sen şurada bekle. Ben sınıfın neresi olduğunu öğreneyim. Sonra gelirim tamam mı?
Güney, merhaba.
Merhaba. Ha siz meslek tanıtım günleri için geldiniz.
Evet. Elçin ısrar edince kıramadım. Beni izlemeye geleceksin herhalde.
Maalesef başka bir velinin tanıtımına katılacağım. Ama sıkıntı yok ya. Geçen gün bana sizin bu geldiğiniz yerlere asla gelemeyeceğim konusunda iyi bir ders verdiniz. Neyse, eyvallah.
Sus bakayım. Aha, şu had size haddini bildirip hemen sizinle ilgileniyorum efendim. Yürü terbiyesiz. Bütün okulu böyle gezdireyim de gör gününü.
Ya ama öğretmenim ben size şaka yaptım.
Şakan batsın senin. Benim göğüslerimi ne Doktor House'lar ne Doktor Shepherd'lar görmek istedi de göstermedim. Sana mı kalmış doktorculuk oynamak? Hadi tıpış.
Öğretmenim tıpışmasına tıpışırım da yalnız tıpışmadan önce dürüst öğrencilik ilkem gereği size bir şey söylemek istiyorum. Soldaki daha güzel.
Soldaki mi? Ne dedi şimdi bu? İkisinin de aynı olması gerekmiyor mu? Hem ona göre mi soldaki, bana göre mi soldaki? Neyse Nedim Beyciğime sorarım. Ah Salih Beyciğim, efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? <laughs>
Ben öyle deyince bunun rengi nasıl attı bir görecektiniz. Önce bir Ferit öyle bir şey demez filan oldu. Ben de dedim ki Ferit söylemese biz nereden bileceğiz ki dedim. Öyle kaldı, hiçbir şey diyemedi. Sonra bir baktım salya sümük çıktı gitti.
Oh canım adı değsin.
Ee okulda neler oldu anlatın bakalım.
Şimdi şekerim, ben dün sabah bunları bir gördüm. Baktım tartışıyorlar. Ondan sonra bir güzel fırçayı kaydı bizim varoş Ferit'e. Sonra da gitti. Bütün gün peşinde koştu Ferit. Yani böyle ben dedim zaten Müge kesin bir şeyler yapmıştır diye. Bence kesinlikle bitti bu sefer ilişkileri.
Bitsin tabii. Bitsin de Ferit boşa çıksın. Belki o varoştan sonra değerimi bilir de teklifimi geri çevirmez.
Hmm, yani sen şey diyorsun, e, boşa çıksın biz sevgili oluruz falan ha? Ay yani kısmet tabii kısmet şekerim.
Ne o Damlacığım? Yoksa portföyünün boy ortalamasını mı yükseltmeyi düşünüyordun Ferit'le?
Ay yok artık ya. Ay kızım yani Ferit benim dünya aşiret kardeşim kardeşim.
Dünya hayret.
Ay nesini? Ay bu da zannediyor ki yani varoştan ayrılacak Ferit bunun kollarını kuşayacak. Hiç muhatapım değil.
Bir şey mi dediniz?
İyi ki geldin diyorduk canım arkadaşım. İyi ki gördün beni gelip okulumda. Ee, hatta bence bekle birazdan Ferit de gelir onu da görürsün şekerim.
Ay tabii ki bekleyeceğim. Burayı sizi değil de Ferit'i görmeye geldim dermişim.
Sevgili arkadaşlar.
Dear friends,
Ben bugün altımda son model bir jiple geziyorsam...
if I'm driving this brand new vehicle today...
Can.
Yes.
Shut up.
Fair enough.
Eğer ben bugün altımda son model bir jiple gezebiliyorsam... bunu babamın başarılı mesleğine borçluyum. Eğer siz de babam gibi başarılı olmak istiyorsanız... bu semineri dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar, Allah aşkına bir Furki'ye bakar mısınız? Ne kadar da haklı durmuyor mu? Ben bugün Furki'nin son model arabasıyla geziyorsam bunu Furki'nin babasının mesleğine borçluyum. Allah razı olsun Furki'den ve babasından deyip başka bir şey demiyorum.
Deme zaten sevgili Zeki. Sana bir şey de diyen olmadı şekerim.
Zekicim sen arkadaşlara çay kahve falan ver, olur mu?
Tea, coffee. Come in, come in.
Elçin, babanın sunumunu çok merak ediyorum. Ya daha doğrusu sunumdan çok baban olduğu için merak ediyorum.
Ay ben de çok merak ediyorum. Babamı çok farklı bir konumda görmüş olacağım.
Pis Yedili'nin getirdiği hokkabazı gördün mü? Meslek diye sunmaya utanır insan.
Aa niye öyle dedin şimdi? Ben hiç öyle düşünmüyorum. Zaten gidip bir ara ben de bakacağım.
Gülmek için gideceksin değil mi? Hadi itiraf et.
E, eğer komiklik yaparsa tabii gülerim ama dalga geçmek anlamında değil. E, adam namusuyla parasını kazanıyorsa saygı duymak lazım.
Sürünecek kadar para kazanmaya saygı duymam ben.
İşte sunum yapacağınız sınıf. Buyurun.
Merhaba gençler.
Merhaba baba.
Evet, finans dünyasının sırlarını öğrenmek için hazır mısınız?
Hazırız. Heyecanla bekliyoruz.
O zaman buyurun içeri.
Bana yaptığın mesleği anlat deseler en güzel yanını anlatırım.
Neymiş o?
Sen, seni anlatırım.
Delisin sen.
Deliyim gerçekten. Çünkü sen anlatılmazsın. Yaşamak gerek.
Hmm. Aynı zamanda da kötü bir komplimancısın.
Tecrübesizliğime ver.
Orço, bak kankan.
Kolay gelsin.
Aha. Bu ne ya? Kolay geldi vallahi. Biz sezaryenle bekliyorduk oysa.
Kusura bakmayın, size buraya uygun görmüşler. Tamamen okul yönetiminin fikri.
Vallahi ne diyeyim, buradan daha güzel yerlerde gösteri yapmadım açıkçası. O yüzden burası gayet iyidir bence.
Eh, bizim söyleyecek başka bir şeyimiz yok. Sizce var mıdır Filiz Hocam?
Biz gösteriye kalamayacağız. Diğer sınıfları kontrol etmemiz gerekiyor. Ama belki sonuna yetişiriz. Size kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Abi bu balon işlerini bana vermeyin ya.
O zaman sen...
Ferit, affedebilecek misin beni? Ya tamam biliyorum. Senin bunları söylemeyeceğini düşünmem gerekiyordu ama... nereden bilebilirdim ki o kızın Dilkopat'ın arkadaşı olduğunu?
Tamam ya. Gerçekten de bilemezdim. Hoş, beni herkesin içinde azarlaman bayağı bir içim burktu ama...
Peki herkesin içinde sana sevgimi göstersem içinin burkulması geçer mi?
Belki biraz.
Tamam o zaman gidelim de herkes sevgimize çatlatalım.
E çatlatalım.
Hani Ferit'le Cumbom kesin olarak ayrılmışlardı?
Ay anlamadım kızım, nasıl oldu ya? Daha sabah bunlar birbirlerini yiyorlardı.
Müge, hoş geldin.
Hangi rüzgar attı seni buraya?
Ben şey, Damla'yı ziyarete gelmiştim.
Aa, siz tanışıyor musunuz?
Hmm. Müge benim çok eski arkadaşımdır şekerim. Yani ne zamandır görüşemiyorduk. Sağ olsun o da beni ziyaret etmeye gelmiş.
Ay baksana aşkım ne iyi insanmış, lafının üstüne geldi.
Hakikaten de öyle.
Ben de Ferit'e diyordum ki partide hani beni bir kızla tanıştırdın ya, adı Müge'ydi. O kız bana ne kadar iyi davrandı, ne kadar şeker kızmış diyordum.
Ya.
Ya. Hatta dedik ki ileride evlenir de çoluk çocuğa karışırsak çocuklarımızdan birinin adını da Müge koyalım. Yani o derece sevdim seni.
Ne şeker.
Neyse aşkım biz gidip varoştan gelen Necmi abinin meslek tanıtımına katılalım.
Gel aşkım, varoş gülüm benim. Seni çok seviyorum.
Ay ben de aşkım. Bu çocuğun varoşlara olan merakı beni öldürecek. Ne demişler? Güzel pası varoştan, güzel kızı varoştan.
Aşk olsun Damla. Bu manzarayı göreyim diye mi çağırdın beni buraya?
Kızım saçmalama Allah aşkına. Ben de şimdi gördüm, şokelerdeyim yani.
Ya bırak Damla ya. Ben de Ferit bana kaldı diye buraya geldim. Böyle şaka mı olur?
Bana bak Mügeciğim, benim kafamın tasını attırma şekerim. Allah Allah, ya işim gücüm yok, sana şaka mı yapacağım ben ya? Yani demek ki Ferit bir seçim yapmak zorunda kalmış. Ya bu varoş gülüyle çıkacakmış ya da seninle çıkma ihtimalini düşünmüş. O da gitmiş varoş gülünü seçmiş bebişkem.
Ne? Ne diyorsun sen kızım ya?
Yani diyorum ki dehlize düşen yılana sarılır şekerim.
Dehlize değil be, denize.
Böyle sağdan soldan saçını başını tövbe yarabbim tövbe.
Evet gençler, gelişen sanayilerde demir çelik sektörü hep lokomotif olmuştur. Bugün dünyamızın on altıncı ekonomisi olmaya aday olan ülkemizde de e, son birkaç yıldır hızlı yükselişlerle sektör tüm dikkatleri üzerinde toplamıştır. E, bu arada sorusu olan var mı? Buyur evladım.
Oğuzhan amcacığım, ben bir şeyi çok merak ediyorum. Yani acayip bir merak içindeyim.
Etmesen şaşardık zaten. Oğuzhan amcaymış. Salak.
Şimdi merak ettiğim şey şu. Acaba demir işiyle uğraşan biri otomatikman çelik işiyle de uğraşıyor mudur? Yani benim duyduğum hep demir çelik, demir çelik, demir çelik. Hep bir arada. Mesela niye tavukçuluk ve çelik yok?
Merak ettiği şeye bak. İdiot.
Evladım, demir işinin olduğu yerde doğal olarak çelik de olur. E çünkü çelik demir cevherinden elde edilir. Orta Doğu, Doğu Avrupa ve Asya gibi büyüyen pazarlara yakınlık e, demir çelik sektörünün e, başlıca e, güçlü yanları olup...
Evet arkadaşlar, hiçbirinizin benim yaptığım işi meslek olarak seçmeyeceğini bilmekle birlikte sizlerle burada buluşmaktan son derece memnun ve mutluyum.
Bravo İnci! Süper diyorum. Üzerine sihirbaz tanıma.
Sağ olun, var olun arkadaşlar. En azından bir saat eğlenceli zaman geçireceğinizi vaat ediyorum size. Biz sihirbazların yaptığı işin sihirle büyüyle ilgisi yoktur. Hızlı hareket etme, görselliği manipüle etme ve dikkati başka bir yere toplamaktır amaç.
Erkin, şşt, paranı versene oğlum, ne yapıyorsun? Versene oğlum paranı, niye alıyorsun ya? Trafo, paranı versin.